Hanım hanım, bunlar benim yavrularım. Onları alacaksan önce beni yok etmelisin.
Bundan yaklaşık 2,5 milyon yıl önce yeryüzündeki dördüncü zamanda topraklar buzullarla kaplanmaya başlamış. Bu, dünya tarihindeki bir dizi buzul çağının başlangıcıymış. Kutup ve Alp buzulları genişlemiş, yağışlar azalmış. Milattan önce 30 binlerde son buzul çağı başlamış ve insanlar dünyanın farklı yerlerine yayılmış. Önceleri avcı toplayıcı şekilde yaşamışlar. Küçük gruplar halinde mağaralarda ve kaya altı sığınaklarda en eski yerleşimleri oluşturmuşlar. Zamanla iklim koşulları değişmiş ve son buzul çağının bitiminde yaklaşık 12 bin yıl önce neolitik çağ başlamış. İnsanlar dünyanın farklı topraklarında birbirlerini takip eden zaman aralıklarıyla tarıma başlamış ve yerleşik düzene geçilmiş. Tüm bu bildiklerimizi yıllar boyunca tarih kitaplarından öğrendik. Ancak Şanlıurfa'da Göbeklitepe'nin keşfedilmesiyle birlikte insanlık tarihine ilişkin ezberler bozuldu. Arkeologlar ve tarihçiler Göbeklitepe'nin dini bir merkez olduğunu, insanların henüz avcı toplayıcıyken yerleşik düzene geçmiş olabileceğini ve inanç sistemlerinin tahmin edilenden çok daha önce geliştiğini ileri sürdü. Göbeklitepe tarihin sıfır noktası olarak gösterildi. Ancak arkeoloji şaşırtmaya devam ediyor. Yeni bulgular her seferinde bilineni değiştiriyor ve tarihin en eski dönemlerini aydınlatıyor. Bugün Kastamonu'nun Araç ilçesindeki arkeolojik çalışmalar eski çağlara dair bildiklerimizi yeniden sorgulatıyor. Kahintepe bölgesindeki çalışmalar bölgedeki baraj nedeniyle kurtarma kazısı olarak başlatılmıştı. Devam eden kazılarda Göbeklitepe ile aynı döneme tarihlenen kalıntılar keşfedildi. Anadolu arkeolojisinde neolitik yerleşimlerin genellikle İç Anadolu veya Güneydoğu bölgelerinde olduğu biliniyordu. Karadeniz bölgesinde neolitik döneme ait keşifler yapılmamıştı. Arkeolojik çalışmalar sonucunda Kahintepe'nin Karadeniz bölgesindeki en eski yerleşim olabileceği ortaya çıktı. Akeramik yani çanaksız çömleksiz neolitik döneme tarihlenen tabakada yuvarlak planlı bir yapı gün yüzüne çıkartıldı. Araştırmalar bölgenin bir taş atölyesi ve tapınma alanı olarak kullanılmış olabileceğini gösteriyor. Kazının danışmanlığını yapan doktor öğretim üyesi Nurperi Ayengin'e göre Kastamonu dönemin insanları için son derece stratejik bir bölgeydi. Kahintepe'nin önünden geçen su kaynağı hem ekonomiye katkı sağlıyor hem de savunmayı güçlendiriyordu. Arkeologlar Kahintepe'de sembolik eserlerden öğütme taşlarına, süs eşyalarından boncuklara kadar birçok tarihi eser keşfetti. İnsanların güçlü hayvanlarını resmettiği taşlara da ulaşıldı. Keşifler Kahintepe'nin ikinci Göbeklitepe olabileceği ihtimalini akla getiriyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?